Hopidik hopidik. Devam ki. Tel' Annas'a devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz geç kaldık ama sıkıntı derken ama sondaki hasar, yani son düz vuruşun bir düz vuruş fazla vurmam lazım her seferinde. Yoksa olmuyor.
Goody.
Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm. Benimle gel, uyanmak zor çünkü uzun gecem ve seni düşündüm istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm bu.
Acım yorulmadım hiç, yakaladım başarıyı, aşkla darılmadım hiç. Tüm sorununuz paraydı, neden sarılmadınız? Birbirinizi incitmekten hiç uyutmadınız, lan uyutmadınız. Bebeğim derdini söyle, ellerim birden bağlandı. Sensizken her şey yapayalnız, ya da anlamsız ya da manasız. Gece uyanıp zirveye gelsem, düşmekten korkmam sen itersen. Sana soru sormam sana güvenirsem, yanımda dur hep yaramı sararsan. Küçük oyunlarımı büyük yakalarsan, paranoyalarıma kara kalem atarsan. Geri geri dönemedim ya yakalanırsam, neden eve dönemiyorsun aklın karışık wow. Kendim yaptım karışım, dert tasa ve de biraz insan barışı. Çözümünü bulamıyorum mahallede tur atıp ben.
Uyanmak zor çünkü uzun gece ve seni düşündüm istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm. Benimle gel, uyanmak zor çünkü uzun gecem ve seni düşündüm istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm bu. Seni yordum mu farkındayım, kimdeydi sorun? Tüm şişeler artık bak benim geçmişime
Oğlum ben tanklamıyordum o kuleyi. Niye bana döndü kule?
Sadece deniyordum, nefes alıyordum, beni duyuyor mu?
E, Toro gibi var ya.
Öpüşüm belki görüşüm net değil ama hep bakışım netti.
Ah! Nefret ediyorum ya.
Bu pislik beni içine hapsetti, ben de parasını alıp gasp ettim.
Hasar yemem çarlardan.
Öyle değil böyle oynanır, yalan ettim üstüne mahvettim. Delinin tekiyle oyun olmaz, baby konduramam tek nokta. O kadar sahibim kontak, çözülür her işim o an. Uyanmak zor çünkü uzun gece
Biraz item lazım bize. Sonra kendimize geleceğiz ya.
istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm. Benimle gel, uyanmak zor çünkü uzun gecem ve seni düşündüm istemeden. Kırdıysam ki kırdım, ehlileşmem gerek. Hayır benim mührüm bu.
Başka yolu yok. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok. Yok, yok. Başka yolu yok. Yok, yok. Başka yolu yok. Yok, yok. Başka yolu yok. Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok. Saat üç buçuk fakat günüm öğlen Gibi fazla rahatız, burası benim bölgem diyeyim. Hatun peşimde sürekli gölgem gibi. Siz de isterdiniz beni, boşa söylenmeyin. Okey, kafa roket I fly. Yeni arkadaşlar istemem ben, bye bye. Üstümde iki de değil üç telefon var. Hepsi çalıp durur ama bu gece ben offline. Atıyorum shot sanki kötü gidişat. Ey, flash patlar şak, Instagram'a girip bak. Ey, benim gibi olmak istiyorsunuz tamam. İştahınız yeterli de vizyonunuz minimal. Ey okey, biliyorum evet adımlarım kararlı ama başka yolu yok. Yükseleceğim evet, bunun başka yolu yok. Yükselişim için bunun başka yolu yok. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Başka yolu yok.
Çara bak ya.
Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok.
sıfır dört oynuyor bir de sıfır üç oynuyordu.
Yok, yok, başka yolu yok. Yok, yok, başka yolu yok.
Eyvah eyvah.
Yok, yok, başka yolu yok. Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok. Fazla para fazla risk ya.
Ne yaptın lan? <laughs> Kaçışa bakalım.
Ey, gelecek antrazit ya.
<laughs>
Ey, kafam yüksek yüz bin feet ya. Ey, insanlar parazit ya. Yolu varsa da gitmiyorum, çabuk söyle dinliyorum. Ceza yasada inliyorum, araçtayız gidiyorum. Bir şişe de alıyorum, onu görmek istiyorum. Gece güzeldi ama sabah neden kötü bilmiyorum.
Doldur kardeşim doldur. Full full doldur.
Yok, yok, başka yolu yok. Yok, yok, başka yolu yok.
Ay ananın.
Yok, yok, başka yolu yok. Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok. Yok, yok, başka yolu yok. Yok, yok, başka yolu yok.
Bu karakteri de kesemiyoruz ki.
Başka yolu yok. Sen de biliyorsun bunun başka yolu yok.
Böyle böyle dilene dilene dolduracağız canımızı.
Kafayı yaktım anne, benim hakkım bu, dönüp şimdi bana bak. Başardım anne. Hava serin. Ice cold evimde olsun, bilirsin üşümem hiç. Başardım anne. Evimdeyim. Mayday. Olun şu anda bir kahraman çünkü sonumu hiç düşünmedim. True King. Mamba. Baby. Herkes sanar ki tek hobim alkol. Ladies. Mm. Yeah. Yola çıktım ama değdi. Gönderin öfkeyi, nefreti, hate'i, hiçbiri boynumu eğmedi. No cap.
Ben öleceğim ama.
Savaşımı anlatmadım diye yok sanma. Ben koşup iz bırakmadım karda. Ağlamak için hiç gelmedi bana sıra yaşadığım tüm karanlık anlarda. O gece bıçaklandığım barda, kaya gibi sağlamım ambulansta. Sesim titrememeli telefondaki diyeyim anneme ben iyiyim korkma. Sikimde değil. Yok. Kimsenin dediği sikimde değil. Sikimde değil, sikimde değil. Bütün kardeşlerim beni bilir. Yeah. Beni bilir. Ailem için ne yaparım bilen bilir. Oh. Bilen bilir. Başardım anne. Hava serin.
Ice cold evimde olsun bilirsin üşümem hiç. Başardım anne. Evimdeyim.
Lan dur.
Mayday. Olun şu anda bir kahraman çünkü sonumu hiç düşünmedim.
Adamı taşıyordum.
True King. Eski mamba şu an hayalet. Bugünü kendime derdim hayalet. Görüntü flow kafada bin soru, şimdi cevaplar geliyor bayanet. Bu hayat benim yok Ghost Rider. Johnny Blaze içimde hep Ghost Rider. Gelirlikler benim ilikten önünü ilikler gider flow fire. God damn wow. True life every day, ay. True life every night. Sözlerim bullet spray. Mamba dersen diyeceksin white. Eğleneceğim bunun içinde, özür dilemeyeceğim derler. Başaramazsan ne yapacaksın bunu asla bilemeyeceğim. Başardım anne. Hava serin. Ice, ice, Ice cold evimde olsun bilirsin üşümem hiç.
Bitiriyorum ya oyunu.
Başardım anne. Evimdeyim.
Almıyorlar zaten.
Olun şu anda bir kahraman çünkü sonumu hiç düşünmedim.
G G.
True King. Başardım anne. Hava serin. Ice, ice, Ice cold evimde olsun bilirsin üşümem hiç.
Oh.
Başardım anne. Evimdeyim. Mayday. Olun şu anda bir kahraman çünkü sonumu hiç düşünmedim. True King. Başardım anne. Ice cold evimde olsun bilirsin üşümem hiç.
Vallahi arkadaşlar bu da böyle bir maçtı. E, sporcu tribiyle oyunumuzu oynadık. Kazandık maçımızı. E, şimdi Violet oynayacağım. Aynı özverili bir şekilde bakalım başarabilecek miyiz? Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hmm.